Hepinize merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 3. ünite kuvvet ve enerji konusunu işleyeceğiz. Kuvvet nedir? Önce onunla başlayalım. Hareketsiz cisimleri harekete geçirebilen, hızlandıran, yavaşlatan, hareketli cisimleri durdurabilen etkiye kuvvet diyoruz biz. İtme, çekme, sürtünme gibi temas gerektiren kuvvetleri hepimiz biliyoruz. Cisimlerin yere doğru hareketini sağlayan kuvvete de yer çekimi kuvveti adı verilir. Kütleye etki eden yer çekimi kuvveti ağırlık olarak adlandırılır. Ağırlığın birimi Newton, ölçü aleti de dinamometredir. Eşit kollu terazi kütlenin ölçü aletidir. Bunu karıştırmayalım. İş nedir? Cisim kuvvet doğrultusunda hareket ediyorsa iş yapmış olur. Birinci resmimizi inceleyelim. Çocuk hareket yönü sağa doğru ama uygulanan kuvvet, çantanın uygulanan kuvveti yukarı doğru. Burada iş yok. Ama burada çocuk merdivenden çıkıyor. Uygulanan kuvvet de hareket yönü de aynı doğrultuda, burada iş var diyebiliriz. İşin birimi jüldür. Jül de Newton çarpı metreye eşit. Kuvvet artarsa iş artar. Alınan yol artarsa iş artar. İş yapabilme yeteneğine biz enerji deriz. Kinetik enerji ve potansiyel enerji olmak üzere iki çeşit enerjimiz vardır. Cisimlerin hareketlerinden dolayı sahip olduğu enerjiye kinetik enerji denir. Uçan kuş, koşan kedi gibi. Cisimlerin durumlarından dolayı sahip olduğu enerjiye de potansiyel enerji diyoruz. Ağaçtaki yaprak, masanın üzerindeki şişe gibi. Esnek cisimlerin sıkıştırılması ve gerilmesi sonucunda sahip olduğu enerjiye esneklik potansiyel enerjisi denir. Bir yay veya lastik ne kadar gerdirilip sıkıştırılırsa o kadar esneklik potansiyel enerjisi artar diye ekleyelim. Şimdi salıncakları inceleyelim. Birinci salıncak sağa doğru giderken kinetik enerjisi azalır, potansiyel enerjisi artar. İkinci de potansiyel vardır, kinetik çok azdır, burada duruyor da diyebiliriz. Üçüncü de kinetik artar, potansiyel azalır.
Enerjinin bir türden başka bir türe dönüşmesine enerji dönüşümü adı verilir. Temas halindeki yüzeyler arasında hareketi engelleyici bir kuvvet vardır. Cismin kinetik enerjisindeki azalmaya neden olan bu kuvvet sürtünme kuvvetidir. Önemli bir şey daha, hareketle zıt yönlüdür bu sürtünme kuvveti. Bunu karıştırmayalım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere herkese.